Buyurun Kenan Bey.
İyi akşamlar. Funda Hanım'la görüşebilir miyim?
Efendim az önce restorana geçti kendileri.
Öyle mi peki? Teşekkürler. Bu da senin son akşam yemeğin olacak.
Maşallah ne tatlılar öyle. Allah bağışlasın.
Amin cümlesiyle. Sizinkisi kaç aylık? Doğuma var daha herhalde.
Var biraz daha. Ben de sabırsızlıkla kucağıma alacağım günü bekliyorum.
Sağlıkla dünyaya getirirsiniz inşallah.
İnşallah. Vallahi şu sıra beni hayata bağlayan tek şey o diyebilirim. O böyle karnımda hareket ettikçe <laughs> çok heyecanlanıyorum.
Dünyanın en masum şeyi çocuklar. Bir anne için de en güzel hediye.
Öyle. Mucize gibi bir şey gerçekten. Annelik çok başka bir şey.
Babası da çok heyecanlıdır şimdi.
Yani başlarda öyleydi de biz pek yapamadık. Boşanıyoruz.
Aa öyle mi? Çok üzüldüm.
Hayat. Her zaman istediğiniz gibi olmuyor tabii. Ama ben iyi bir anne olacağımı düşünüyorum.
Efendim. Buyurun.
Sayın yetkili, otelinize misafir etmeniz için getirdiğim Funda Yıldırım'ın sinsi bir sahtekar ve dolandırıcı olduğunu şu an öğrenmiş bulunmaktayım. Bu otelin çok saygın bir yer olduğunu bilmekle birlikte sizler de beni çok iyi tanırsınız. Ne benim ne de otelinizin itibarı böyle insanlar yüzünden zedelensin istemem. Buradaki harcamalarını da muhtemelen ödemeden ortadan kaybolacaktır. O yüzden sizleri uyarmak istedim. Saygılar. Kenan Demir. Bunu sabah yetkililerinize verin, çok önemli. Bunu da Funda Hanım'a iletirseniz çok sevinirim.
Tamamdır, shift değişecek. Gelen arkadaşa memnuniyetle söylerim.
Teşekkürler, iyi akşamlar.